Arkadaşlar herkese merhaba. Daha önceki videolarımda bandaj sarmayı ve basit yumruk tekniklerini göstermiştim. Bu videoda işin içine biraz daha tekme katacağız. Ee, şu gürültüyü bir keseyim. Evet. Gürültü kesildi. Şimdi hemen başlıyorum. Yani bir kombinasyon e, göstereceğim sadece. Öncelikle yani şimdi şu açıdan herhalde iyi görünüyordur. Ee, sol, sağ, sol direk, sağ direk, sol kroşe, sağ kroşe, sol aparkat. Sol, sağ, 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 sağ. Bu, bu, bu. Bu birincisi. İkincisi sol direk, sol direk, sağ tekme. Tabii sağ tekme, sağ tekme ve sağ direk. Sağ direkle tamamlıyoruz. Sol direk, sol direk. Bu zaten rakibi sarsıyor. Sol direk, sol direk tekrar. Evet. Sağ tekme. Tabii biraz geri çekilerek olabilir. Sağ tekme ve sağ direk. Evet.